Yok yenge.
Evet arkadaşlar. Makineyi gördüğünüz gibi STİLL kullanıyoruz. STİLL de böyle bir kere de alıyor maşallah.
Evet. Gördüğünüz gibi bir buçuk dakika içinde ağacı indirdik. Şöyle bir göstereyim. Evet arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, bir buçuk dakika içerisinde ağacımızın hemen hemen yüzde seksen seksen beş kısmı hepsini indirdim makineyle. Bu zamanda STİLL gerçekten iş yapıyor. Yani çok güzel başka makineler de vardı tabi ama bu işin bana göre, ben kullandığım için söylüyorum. STİLL en iyisi. Şundan iki tane daha alacağım. Allah nasip ederse bu sene. Tahminim on dokuz yirmi bin lira arasında şu an. Belki de yirmi iki bin lira olmuştur. Bir tane daha, iki tane, bir iki tane daha almayı düşünüyorum. Hatta iki tane, çünkü benimkisi artık tahmin on seneyi geçti. on iki sene falan oldu herhalde bu makineyi alalı. Bayağı bir ee, ne büyük sorunu oldu. Sezonda, sezon bittiği gibi benzinini temizliyorum. Benzin bırakmıyorum. Sezona başlarken de gidip hava filtresini ıvır zıvırını orada değiştirip güzel bir şekilde makinamızı bir bakım yaptırıyorum. yüz elli iki yüz lira verip sezon başında bu beni sezon sonuna kadar götürüyor. Çok güzel. Gerçekten çok kullanışlı. Ee, şöyle bir de genelde makineler ağaca e, titreşimi fazla veriyor. Bu da aynı şekilde ağaca daha çok titreşim veriyor. Hani kendine vermiyor. Bir de şimdi bazı makineler var. İnsana da titreşim veriyor. İnsana da sallattırıyor. Bunun güzelliği burada. Ağaca daha çok titreşim veriyor. Çok fazla dediğim gibi filiz de kırmıyor. Şöyle yerde görürsünüz. Filiz, yaprak oluşumu yok. Gayet güzel. Makine olduğu sürece Deli gibi zeytin toplarız yani. Şöyle bahçeye de biraz bakalım. Maşallah arkadaşlar. Biz baktık mı gerçekten biliyorsunuz nasıl baktığımızı. Rabbim de karşılığını illaki veriyor. Maşallah. Çok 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 güzel zeytinler var. Şöyle şu dallara bakalım. Bayağı güzel zeytinimiz mevcut. Allah toplamayı nasip etsin bize bir an önce. Yarın yarın yine yağışlı. Yağmur olduğu için gelemeyeceğiz tahminim büyük ihtimal. Bugün hava çok güzel. Şöyle dört beş gün hava şöyle bir güzel olsa ya mükemmel olacak ama nasipte ne varsa olur. Yarın gelemeyeceğiz. Ondan sonraki günler devam. Şöyle bir göstereyim dedim size inceden. Hepinize iyi seyirler.